Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Muhterem müminler, bugünkü sohbetimiz Dünya ahiretin tarlasıdır başlığı kapsamında olacaktır. Bu söz aslında bir hadis-i şeriftir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin veciz bir ifadesidir. Ecdadımız, atalarımız böyle kısa veciz bir sözü nesilden nesile aktarmışlar, adeta duymayan, bilmeyen kalmamış. Hatta ve hatta kendi atasözleriyle, mesela ne ekersen onu biçersin, ne verirsen elinle o da gider seninle diye bazı atasözleriyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek hadis-i şerifini pekiştirmişler, adeta bizim dimağlarımızda, akıllarımızda kalmasına vesile olmuşlardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyuruyor. İnsanların en karlısı ömrü uzun ancak ameli güzel olandır. Uzun yaşamak her insanın arzusudur. Hatta bu konuda yapamayacağı, veremeyeceği bir şey yoktur. Uzun olsun, kısa olsun, ömür de bir fanidir. Dünya da fanidir, gelip geçicidir. Allah'ın verdiği ömrü, hayatı güzel amellerle doldurmak önemlidir. Onun için ömrümüzü nasıl iyi değerlendirmeliyiz? En iyi değerlendirme zamanımız hangi zamandır? Değerlendiremediğimizde ne gibi bir pişmanlığın içerisine gireceğiz? Bizleri oyalayan, vaktimizi boşa harcayan bir takım tuzaklar nelerdir? Nelere dikkat etmemiz gerekir? İnşallah bugünkü dersimizde bu sorulara cevap bulmuş olacağız. Kişinin ömrünü en iyi değerlendirme zamanı hangi zamandır, hangi çağdır? Hepimizin malumu Kur'an-ı Kerim'de Tin suresi var. O surede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Estağfirullah. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Biz insanı en güzel konumda yarattık. Sonra onu aşağıların en aşağısına reddettik buyuruyor Rabbimiz. O halde bir daha geriye gelmeyecek olan o konum, en güzel konum hangi konumdu?
Baktığımız zaman bu ayeti kerimenin tefsirine adeta Rabbimiz insana biz önce doğruyken sonra eğrilik verdik. Dosdoğru yürüyen dimdik bir insan iken belli bir yaştan sonra artık eğrilmeye, kamburlaşmaya başladı. Güzellik yerine çirkinlik verdik. Güzeldi, yakışıklıydı ama bir müddet sonra saçları ağarmaya, hatta yüzleri, bedenleri kıvrışmaya başladı. İlerleme yerine gerileme, sağlık yerine hastalık, gençlik yerine ihtiyarlık, çalışma yerine tembellik, hürriyet yerine esaret, hayat yerine de ölüm verdik buyuruyor. Dolayısıyla insanın ömründe bir takım fırsatlar vardır ki o fırsatlar kaçtı mı artık bir daha geri gelmez. Onları değerlendirmek icap eder yeri ve zamanında. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyuruyor. Yedi şey gelmeden evvel hayırlı işleri yapmaya gayret ediniz. Hala neyi bekliyorsunuz buyuruyor. Her şeyi unutturacak yoksulluğu mu bekliyorsunuz? Sizleri azdırıp zenginliği mi, saptıran zenginliği mi bekliyorsunuz? Bedeni ve tüm güçleri bozan hastalığı mı? Bunaklık meydana getiren ihtiyarlığı mı? Ansızın geliveren ölümü mü? Gelmesi beklenen bir fitneyi, bir fesadı mı? Yoksa kıyamet saatini mi bekliyorsunuz? Bu hepsinden daha acı, daha dehşetlidir buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hani bir söz vardır ya, geçmişe mazi derler. Yani geri getirilmesi mümkün değildir. Gelecek ise gayiptir. Ne olacağı belli değildir. Kimsenin bir garantisi yoktur. Ama kişi için en önemli olan içinde bulunduğu an vardır ki o anın kıymetini bilmesi icap eder. Onun için Allah dostları, alimler Allah'a şöyle dua etmişler. Elhamdülillahi ala külli halin. Ya Rabbi her halimize hamdolsun demişler. İnsan ömrünü nasıl değerlendirmeli ki bu imtihan dünyasında imtihanı başarıyla tamamlasın, Rabbimizin yarın ahirette büyük mükafatına nail olabilsin. Yine Kur'an-ı Kerim'de kısa bir sure var, Asır suresi. Eshab-ı kiram birbirleriyle karşılaştıkları zaman o sureyi okurlar, birbirlerine tavsiye ve öğütte bulunurlardı. Buyuruyor ki Rabbimiz Estağfirullah. Vel asri innel insane lefî husr. Asra, yani zamana yemin olsun ki insanlar ziyandadır, hüsrandadır, pişmandır.
İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakkı ve tevâsav bis sabr. Ancak iman edenler, ameli saliha işleyenler, hakkı ve sabrı birbirlerine tavsiye edenler, onlar ziyanda olmayacaklar buyuruyor Rabbimiz. İman her şeyin başıdır. Kişi inanması lazım ki yaptığı işten haz duyabilsin, onu aşk ile, şevk ile faydalı bir şekilde yapabilsin. İmanla beraber gerek bu surede, gerek birçok ayeti kerimede Rabbimiz iman edenler, imanla beraber amel-i saliha işleyenler şeklinde buyurmuştur. Dolayısıyla amel imandan ayrılmayan bir parçadır. İmanı kuvvetlendirir, imanı muhafaza eder. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin buyurduğu gibi temötûne kemâ te'îşûn ve tuhşerûne kemâ temötün. Dünyada nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz. Nasıl ölürseniz o şekilde haşrolunursunuz buyuruyor. Dolayısıyla kamil bir iman ile Rabbimizin huzuruna çıkabilmek için o imanın gerektirdiği şekilde hayatımızı sürdürmemiz icap eder. O halde amel-i saliha nedir? Amel-i saliha deyince neler akla gelir? Kısaca bir tarif yapmak gerekirse, samimi bir niyetle Allah'ın rızasını kazanmak için Allah'ın istediği şekilde söylenen her türlü söz, yapılan her türlü iş, bunların hepsi amel-i salihanın içerisindedir. Genel ve kapsamlı bir kavramdır amel-i saliha. Onun için insanlara faydalı olmak şartıyla, hatta diğer canlılara bile, doğaya bile, tabiata bile faydalı olabilmek kaydıyla, insanın yapmış olduğu her türlü ticareti, her türlü ziraati, çiftçiliği, sanatı, sanayisi, yani Allah'ın helal kıldığı çizgide yapmış olduğu her türlü dünya işi amel-i saliha kapsamındadır. Aslında dünya ahiret işi diye bir ayrım olmaz. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz şöyle buyuruyor. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Allah'ın sana verdiği şeylerde ahiret yurdunu ara. Ve lâ tense nasîbeke mined dünya. Dünyadan da nasibini unutma.
Ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah'ın sana iyilik yaptığı gibi sen de insanlara iyilik yap. Ve la tebgil fesade fil arz. Arzda fesat çıkarma, kargaşa çıkarma. İnnallâhe yuhibbul müfsidin. Allah fesat çıkaranları sevmez buyuruyor. O halde Allah'ın bize verdiği işte, çalışmış olduğumuz o işte ahiret yurdunu aramamız, onu bir araç olarak görmemiz bizim için faydalı olacaktır. Hatta bu konuda çoluk çocuğumuza öğütte bulunmak, aynı Lokman Hekim'in öğütte bulunduğu gibi, yavrum yapacağın bir iş hardal tanesi bile olsa, velev ki kayanın içinde, velev ki semada göklerin arasında, velev ki yerin dibinde bile olsa, Allah onu senin karşına çıkarır. Allah gizli olan şeyleri bilir. Allah senin her yaptığından haberdardır buyuruyor. Amelle beraber hakkı ve sabrı tavsiye edebilmek. Çünkü mümin tek başına yaşayan bir kimse değildir. Etrafıyla beraber kendini harekete geçirmelidir. Bu konuda Kur'an-ı Kerim'de birçok ayeti kerime var. Mealen arz etmek gerekirse, siz iyiliği emretmek, kötülüğü nehyetmek vesilesiyle, yani insanları iyiliğe çağırmak, kötülüklerden de vazgeçirmek sebebiyle hayırlı bir ümmetsiniz buyuruyor Rabbimiz. Yine başka bir ayeti kerimede mümin erkekler ve mümine kadınlar birbirlerinin yardımcıları olmalıdırlar. Onlar ki iyiliği emrederler, kötülükten insanları sakındırırlar buyuruyor. Yine Lokman Hekim'in oğluna yaptığı nasihatta Kur'an-ı Kerim'de buyurulan bu ayeti kerimede, ey oğlum namazını kıl, insanlara iyiliği emret, kötülükten sakındır. Başına gelecek bir takım musibetlere karşı sabırlı ol, İnsanları küçümseme. İnsanların arasında böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah kibirlenenleri, böbürlenenleri sevmez buyuruyor. Onun için başta kendimiz, ailemiz, akrabalarımız, komşularımız, hatta bütün insanlara karşı böyle bir görevimizin olduğunu hiçbir zaman unutmamak gerekir. Muhterem kardeşlerim, o halde bu iş bu kadar önemliyken insanı oyalayan, ömrünü heba eden cazibeler neler, tuzaklar neler, bunlardan da haberdar olmamız icap eder. Kısaca değinmek gerekirse, Fatır suresi beşinci ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyuruyor. Ya eyyühen nâsu inne va'dallahi hakkun. Ey insanlar! Allah'ın vaadi haktır, gerçekleşecektir. فَلَا تَغُرَّنَّكُمُ الْحَيَاةُ الدُّنْيَا. Dünya hayatı sizi aldatmasın. Ve lâ yagurranneküm billâhil garûr. Şeytan da Allah hakkında sizi aldatmasın buyuruyor. O halde dünyanın eğlencesi, gezmesi, oyunu, hırsı, tamahkarlığı, özentisi, maalesef içinde bulunduğumuz teknolojisi, internet hayatı, hele hele çoluk çocuk her birimizin elinde bulunan cep telefonu. Küçücük bir çocuğa bile durmadığı zaman eline tutuşturduğumuz o telefon maalesef zamanlarımızın nasıl geçtiğini bilememekte, dünyayı içerisinde bulmakla, dünya küçük bir köy haline gelmekte, zamanlarımız hızlı bir şekilde gelip geçmekte, bizleri aldatmakta. Bununla beraber şeytan, Allah sizi affeder, daha gençsin, zamanın da yok, zaten bir işin var çalışıyorsun, o da bir ibadettir. Duaları bilmiyorsun, çok işlerin var, hastasın zaten gibi bir takım sebeplerle insanları aldattığı görülür. Onun için ertelememek gerekir. İçinde bulunduğumuz anı değerlendirmek gerekir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem erteleyenler helak oldu, kaybetti buyuruyor. Mevlana da yarın yaparım, yarın yaparım deme. Çünkü bugün de dünün yarınıydı, ne yapabildin buyuruyor. İnsan imkanım yok dememeli, iman var ise iman en büyük imkandır muhterem kardeşlerim. Bir ayeti kerimede, yine Fatır suresi otuz yedinci ayeti kerimede, kişi yarın şöyle pişman olacak buyuruyor Rabbimiz. Ya Rabbi bizi dünyaya gönder. Yapmadığımız bir takım güzel işler vardı. Onları yapamadan geldik buraya. Bir daha gönder ne olur. Cenab-ı Hak şöyle buyuracak. Bir kimsenin öğüt alacağı kadar bir ömür biz sizlere vermedik mi? Sizlere uyarıcılar, peygamberler göndermedik mi? O halde tadın azabımızı, burada zalimlere bir yardımcı olunmayacaktır buyurur. Onun için dünya ahiretin tarlasıdır buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onun için ne ekersen onu biçersin buyurmuş ecdadımız. Bu sözlerle bizim niçin dünyada olduğumuzu adeta unutmamamızı istemişler. Geliniz dersimizi Kur'an-ı Kerim'de Neml suresi on dokuzuncu ayeti kerimedeki Süleyman Aleyhisselam'ın bir duasıyla bitirelim inşallah. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'metekelleti en'amte aleyye ve ala valideyye. Ya Rabbi, bana anne ve babama verdiğin nimetlere karşı şükretmeyi nasip eyle.
Ve en a'mele salihan terzahu. Ya Rabbi, razı olacağın amelleri işlemeyi, dolu dolu bir ömür sürmeyi bana nasip eyle. Ve edhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Ya Rabbi, rahmetinle salih kullarının arasına girmeyi, o şekilde huzuruna varabilmeyi bizlere nasip eyle diye dua etmişler. İnşallah bu şekilde dua edenlerden, dünyada da huzuru, saadeti kazananlardan, ahirette de o büyük mükafata nail olanlardan olmayı Rabbim cümlemize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.